Sizlerle birlikte başka bir oyun oynayacağız çünkü Brawl Stars'ta engellendim. <laughs> Çok komik bir olay biliyorum. Ama bir şey olmaz. Tamam. Şarjım iki ama. Nasıl? Arkadaşlar. Start. Ok. Yok, bay bay. Play mode diyoruz. Burada oynadığım yeter. Defense oynayacağım. Bayağı bir geliştim ama arkadaşlar yani. Onu söyleyeyim. Bitti. Ne, ne oldu? Geldim. Oh. Hadi. Çok ses çıkıyor biliyorum. İsterseniz kısayım. Evet arkadaşlar. Hop. İndirelim. Pat. Nasıl ölmedi ya? Ah, para yağdı. Aa. Neyse. Evet arkadaşlar. Aa. Çok iyi. Bir tane. Geliyor yukarıdan. Aa, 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 geliyordu. Hop. Ne silahlı zombi mi? Öyle bir zombi mi var? Level up. Ah. Takır takır iniyorlar. Oh. Haduket çakacağım. Kia.
Gidin. Gidin. Geberin. Geberin. Geber. Geber. Niye yıkılmıyor bu? Aa, basamadım. Aa, çabuk bas. Bas. Aa, ah, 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 ah. Çiyo. Çok zorladılar beni arkadaşlar. Arkadaşlar çok zorladılar beni ya. Hadi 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 hadi. Hadi git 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 git. Dırra mırra mırrı gırra. Gırra gırra gır gır gır. Arkadan da geliyorlar ya. Nasıl bir zorluktur bu? Çerenk. Geri geberin. Aa, kalemi kırıyorlar. Aa, geberin. Gebe Aa, game over be. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Arkadaşlar şimdi ne çekelim? Ee, arkadaşlar like atmayı ve bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne oynayalım arkadaşlar? Bunu oynayalım arkadaşlar. Gelin. Ee, videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Rastgele oynayacağız. Bunda beş tur yapıp yani on mu beş mi yaparım? on tur yapalım, bitirelim videoyu. Açacak mı? <laughs> Evet. Açılmıyor arkadaşlar bu. Ha, açılıyor. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. Tıt tıt dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Tıt dın dın dın. Dın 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 dın.
Dın din bıdı bom. Dın bim bim. Dın bıdı bom. Dın dın bım bıdı bim dın dın. Dın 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 dın. Dın. Aa, şarjım iki. Olmuyor şarj. Şarj olmuyor. Şarj olmuyor. Şarjım olmuyor. Şarj olsana. Lütfen şarj ol. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Dur bir çıkarsam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dur lan. Arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Ha, tamam arkadaşlar. Aa, başlayacağım ha. Aha! Ya, çık. Uygulamayı kapat. Allah'ım seversen çık. Heh, tamam. Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.